Yok, sürpriz bir karar değil. Bazıları acaba bunu pas geçer de Aralık'ta hani seçimi, ara seçimi bir hmm.
Yapar mı?
bekler, Aralık'ta mı elli baz puan arttıran bir azınlık kesim vardı. Ama onların da e, öngörülerinin çok tutmadığını gördük. Hani buradaki yirmi beş baz puandan sonra Aralık'ta da e, yirmi beş baz puan gelmesi çok kuvvetle muhtemel. Şimdi Amerikan ekonomisine baktığımız zaman, tarihine baktığımız zaman her sekiz on yılda bir bir resesyona girdiğini görüyoruz.
Kriz.
Çok basit bir analizle bile bunu net bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Şimdi iki bin dokuzda negatif büyüdüğünü düşünecek olursak Amerikan ekonomisinin, hani iki bin on dokuz artık bir şey, tehlikeli bir yıla giriş gibi bir şey yapıyor.
Hedef. <laughs> Evet.
Yani bizim kimsenin burada bir şeyi yok, sihirli küresi yok.
Evet.
Ama konjonktürel dalgalanmalara baktığımız zaman bize bunu söylüyor. Roubini de benzer bir açıklama yaptı.
Evet.
Şimdi Fed'in amacı bana kalırsa iki bin yirmiye kadar hani en azından şu faizleri üç buçuğa çekebilmek. Çünkü Fed de hani neye doğru, Amerikan ekonomisinin nereye doğru savrulduğunu fark ediyor. Tamam, şu anda büyüme rakamları iyi ama birçok yapısal sorun var. Hı hı. İşsizlik oldukça düşük. Yani tarihin en düşük seviyelerinde ama hani orada şey atlanıyor.
üç nokta dokuz. Evet.
Amerika'daki o esnek e, emek piyasasının özellikleri atlanıyor veya krizden sonra bazı insanların emek piyasasından e, çıktıkları da e, atlanıyor. Dolayısıyla oraya da çok fazla böyle e, güvenmemek gerekiyor. Çok parlak, evet.
Çünkü sorgulanıyor. Çünkü yani orada yaratılan işin kalitesi çok yüksek değil.
Çok ya şey değil, hala yeterli değil. Ayrıca hani ücretlere de, e, reel ücretlere de o kadar istendiği ölçüde e, şey yapmadı, yansımadı. Hala Amerika'da baktığınız zaman e, orta gelire hitap eden reel ücretlerde seksenlerden bu yana çok ciddi bir şey var. E, duraksama var. E, bunu da bir türlü arttıramadılar.
Yani manşetler güzel fakat detaylarda problem var diyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Tabii şimdi iki bin yirmiye kadar F E D baktığımız zaman iki bin on dokuzda hani üç faiz arttırımı olabilir. iki bin yirmide de e, tek faiz arttırımıyla hani üç buçuğa doğru çekebilirim gibi bir e, düşünceye sahip bence e, F E D'deki yetkililer. Ama tabii Amerikan ekonomisi ve Amerikan siyaseti şu anda enteresan bir faza girmiş durumda. Yani şimdi Trump'ın azil edilip edilmeyeceği tartışılıyor. Bir ara seçim var. Ondan sonra iki bin yirmide başkanlık seçimi var. Ticaret savaşları derken hani hem bir ekonomik şey türbülans hem de bir siyasi türbülans riskiyle karşı karşıya F E D. Evet. Hani F E D çok büyük ihtimalle bu iki türbülansı iki bin on dokuzda yaşamadan iki bin yirmiye gelmeyi için dua ediyordur F E D'deki yetkililer.
Ama bu çok da güçlü.